Dann weil ich abholen und dann
Fokuslan.
das ist super. Bringt es doch mir mit ins Restaurant hier.
Günaydın.
Hier drüben ist das Restaurant wieder offen.
Şöyle kısaca kahvaltımı göstermek istedim.
Wir genauso früh bestellen Kollegen eine Message.
Göstermemiştim şimdiye kadar. Bu şekilde ortaya bir peynir salam tabağı geliyor.
Und wenn jemand zurückkommt, kommt einfach wieder ins Restaurant und sagt, das ist
Biraz domates, biraz salata. Böyle meyve sularımızı aldık. Kahvemizi istedik.
Bis nachher.
Böyle kruvasan ve ekmeğimiz de var. Reçel ve tereyağını şuradaki büfeden, küçük büfeden istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Şurada meyve suyu ve sütler, meyveler var. Böyle. Yani bir tane de yumurtamız var. Yumurtayı göstermeyi unuttum. Gayet yeterli yani. Yiyeceğin aslında ne kadar pahalı olduğundan bahsetmiştim burada. Hani bu kahvaltı eğer bu şekilde dışarıda yapılırsa muhtemelen kişi başı 15-20 franka falan gelebilirdi. O yüzden gecesi 110 frank olan bir yerde kahvaltının dahil olması hani bizim açımızdan iyi oldu. Hello. Biz sabah kahvaltıdan sonra yola çıktık artık. Bugün son günümüzdü. Şimdi dedik ki dönüşte de bir yer gezelim, görelim. Luzern'den geçeceğiz. Luzern'e geldik. Serkan biraz hasta olduğu için arabayı ben kullandım. O yüzden yolda pek fazla bir şey çekemedik. Şu an hani öyle bir saat kadar tur atıp Luzern'de. Daha sonra tekrar yola çıkacağız. Yaklaşık 7,5 saatlik yol yine bizi bekliyor. Otopark çıkışındaki manzara. Küçük bir yer burası, çok büyük değil. Bir merkezinde biraz dolaşıp muhtemelen döneceğiz geri. Ama bayağı böyle sevimli bir şehir diye duydum. Şurada yine böyle gemi turu yapılabilecek yerler var. Göl çevresinde. Şimdi merkeze doğru yürüyoruz. Burası tabii Interlaken'e göre daha büyük ve daha modern binaları var. Şu gördüğümüz modern bina biraz karanlık çıkıyor ama orası Kültür Kongre Merkezi'ymiş. Onun arkasında Luzern Üniversitesi varmış. Daha sonra şu yandaki binada normal tren istasyonu da şehrin kapısı niteliğinde bir yapı var.
Kapı şuradan daha da net gözüküyor. Biraz önce dediğim gibi kapının arkasındaki yerde tren istasyonu. Bayağı orta çağdan kalma mimariler mevcut şehirde. Burası biraz daha herhalde eski şehir konumunda. Şurada meşhur tahta köprüsü var. Ondan geçeceğiz biraz sonra. Böyle gemiler de var. Lunch cruise diye geçiyor. Hani hem böyle gölde bir tur atabileceğiniz hem de öğle yemeğinizi yiyebileceğiniz. İnsanlar şu anda biniyorlar. Birazdan kalkacak herhalde. Biz de şimdi şu diğer ucundan girip köprünün diğer tarafından çıkacağız. Merkeze yakın tarafından.
Oradaki şatoyu gösterdim mi?
Şurada bir saat kulesi var. Saat kulesinin arkasında da bir şato var. Şehri muhtemelen güzel bir şekilde görür. Şu kırmızı beyaz İsviçre bayrağı. Şu mavi beyazın da Luzern'in kendi renkleri olduğunu düşünüyoruz. Her yerde var çünkü. İşte bu gezilmesi gereken noktalar arasında gösterilen Luzern'in yapıtlarından bir tanesi. Tahta köprü. Şurada Starbucks falan vardı diye hatırlıyorum. Bir şey içeceksek. Bu da diğer tarafı. İsmi Kapellbrücke diye geçiyor. Ya biraz eğimliymiş değil mi?
Öyle mi?
Aşağı doğru gidiyor.
Serinmiş burası.
Şöyle köprünün diğer tarafına vardık.
Du eigentlich tätig
Ufak bir alışveriş caddesine geldik şimdi. Burada da bir tur atıp daha sonra gölün çevresinden tekrar otoparka geri döneceğiz yola çıkmak için. Yani fazla zamanımız yok, o yüzden çok da fazla detaylı gezemiyoruz.
İsviçre'nin birçok yerinde olduğu gibi burada da birkaç tane tırmanılabilecek dağ var. Interlaken bölgesinde yaptığımız gibi. Bunlardan bir tanesi de şu olsa gerek. Daha sonra şurada da var hiking yapmak için. Şehirde böyle göl kenarına kurulmuş. Biraz daha düz. Bakalım. Umarım başka bir zamanda da daha çok şehirlerini gezeriz. Bir de dikkatimizi çeken şey, daha önce söyledim mi hatırlamıyorum ama 70 yaş üstü teyzeler ülkeyi ele geçirmiş durumda. Burada anladım ki gerçekten erkekler muhtemelen erken göç ediyor hayattan. Çünkü 70-75 yaş üstü teyzeler ya yalnız geziyor ya arkadaşlarıyla ya kardeşleriyle. Böyle bir community gibi. Hayatın tadını gerçekten onlar çıkartıyor yani. Bu Interlaken'de de böyleydi. Burada da böyle. Yani nüfusun %75'ini teyzeler oluşturuyor gibi. Yalnız teyzeler bir de. Erkekler ya çalışıyor ya da artık yoklar.